Herkese selamlar, hayırlı mutlu akşamlar diliyorum. Hepinize. Şu anda hazırlandım. Ev bakmaya gidiyorum. Bu kızımın o tarafta üç tane daire var. Akşam e, emlakçıyla konuştum. E, bir yer veririz dedi. Orada buluşuruz. Baktırırım dedi daireleri dedi. Biri on üç dedi. Biri on dört dedi. Biri on beş dedi. Dur bakalım. Dur bakalım, haydi gidelim. Uf, dışarıda bir sıcak bir sıcak anam. Evin içi doğalgazı kapattığım halde evin içi de sıcak. Çok güneş. Bismillahirrahmanirrahim. Belki de bak, evin içi de böyle. Belki de Allah çıkarıyor beni. Allah koruyor. Bak duvar nasıl çatlak. Evet. Bak. Belki de Allah koruyor beni. Canlarım, bir haber daha geldi. Bu şehir içinden. Hem de karta su da yükleyeceğim abi aşağıda. Geleyim abi burada da bir çay içeyim dedim. Bir oraya bakacağım. Ondan sonra son şehir içindeki şansımı bitireceğim. Çok yoruldum. Ondan sonra şeye gideceğim. Öbür tarafa. Bakalım buradakine. Biraz burada oturayım. Evet. Bir hava aldım. Çayımı içtim. Gideyim bir bakayım şehirdeki şeyi. Evi. Canlarım baktım oraya da. Girilecek gibi değil oraya. Fiyatı da çok yüksek. Şimdi şeye gidiyorum. Hmm. Kızımın o tarafa. Bir güneş vurdu, bir güneş vurdu. Evet, tereyağı düzüne geldik. Sevilcanlar da geliyor.
Canlarım, ilk daireye baktım. Ben ev sahibinin aynı apartmanda olmasını istemiyorum. Ev sahibi aynı apartmanda. Apartman onlara aitmiş. Aha. Şimdi uzak bir yere gideceğiz. Oradan bakacağız. Orada bir tane varmış. Selam. <laughs>
Allah. Allah.
Yani evet, emlakçı emlakçıyla şimdi bu tarafta şey yapmadım da ileri tarafta bir ev var.
Boğuluyor insan buralarda. Ha, buralar güzel. Buralar çok güzel.
Oraya bakacağız. Evet. Buraya bakalım.
Mutfağı ayrı.
Evet, güzel mutfağı.
Güzel değil mi?
Anam yoruldum. Üçüncü katım. Evet. Ha iyi, bu da yukarıdan açılıyor.
Ya işte en azından ablam bana veremiyor.
Kız bunu açamayayım mı?
Ver. Al sen.
Bu.
Sen bana ver. Hı.
Ay, ay, ay.
Şahitlik maçı. Ama manzara karşı denizi görüyorum
Hani bakayım.
Ha, deniz de görünüyor.
balkondan. Manzara.
İyi iyi. Mutfağı da güzel. İyi, temiz mutfağı.
Ha burada bir odası var ya, bu oda şeye bakıyor.
Apartman. Ha, kapısı.
Burası tuvalet. Abla, ha buradaki bir oda havalandırmaya bakıyor.
Şimdi ışık yok mu?
Dur bekle.
Ne?
Bekle. Şurada bir oda var.
Karanlık oda.
Böyle havalandırmaya bakıyor. Burası, şurası havalandırma.
Anam bura karanlık oda.
Burası havalandırma. İki tane daha orada. Şurası oturma odası.
Normal tuvalet.
Banyo, tuvalet.
Bura banyosu mu?
Kocaman banyosu.
Banyoya bakamadım.
Aha bir oda burada.
Bakayım anneanne.
Banyo ışık yok ya.
Aa, ışık şey yapmış. Ampul takmaları lazım.
Evet, ışık yok. Kapatı burayı.
Abi deniz burada var.
Aa, denizi görüyor.
Yani buradan da deniz. Hem yolu görüyor hem deniz görüyor.
Ha. Bura denizi görüyor.
Aa, park da var burada.
Park da var.
Çocuk parkı da var orada.
He.
Nasıl orada?
Buranın oturma odası nere?
Oturma odası nerede? Ne bileyim ben abi gidiyor da hayır.
Hani?
O mutfağın olduğu yerde.
Abla oturma odası hayır. Sen oraya girmedin mi?
Bunlar yatak odası. Nasıl ya?
Ha bura. Ben de oturma odası arayayım.
Gel.
Oturma odası nerede diyeyim?
Kocaman balkon.
He, balkon kocaman. Evet.
Burası sessiz, sakin bir yer burası.
Evet, güzel bura.
Hasan on dört lira kirası olan yer.
Değil mi Sevilcan?
on dört lira burası.
He.
Bak çok uzun şey var.
Güzel.
Dört parka.
<laughs> Evet.
Sahil
Zaman kendine şey al, sahibi.
He, istediğim zaman da efendim çocuğum.
Anneanne. Anneanne. Ne olur biliyor musun? Annem fiziğe giderken seni bırakır bana.
Sahile yanmadım da.
Ee, burada durur hem de beni parka götürsün aşağıdaki.
<laughs> Seni bırakır bana. Seni bana bırakır.
Planını yap.
Evet, mutfağı da güzel, evet.
Zaten bize yakın oluyorsun.
Ya da annenden alır, annene gidersin.
He.
Abla şey temiz ev, ev, ev temiz ev.
He, güzelmiş, güzel.
Dışı bir şey yani böyle şey gibi duruyor ama
Ha burası şey.
İçini sen ama içi seni yakıyor, dışı beni yakıyor.
içi güzel, evet.
Boş ver.
Aynen öyle.
He, dışı eski ama içini yaptırmışlar.
Yani sessize burada, burada çocuk ses de
Yok ben
Evet.
yapsa tık yok. Kimse bir şey diyemez.
Değil mi?
eski
Yok abla.
Bak ne diyor.
eski yapılar daha şey oluyor.
Ha burada diyor top oynasan diye birisi gelip demez ki diye niye oynayın demez diye. Eski bina çok kaliteli oluyor. Yani şey oluyor, taşları, eski binanın taşları ses geçirmiyor.
Sıkıntı yok. Aynen öyle. Aynen öyle.
Bizim o en eski bina öyleydi.
Ha şimdi ne öyle be bizim çocuğu amca diyor, tık ediyor aşağıdan Karabağ oklavayla vuruyor yukarı.
Evet.
Bak burada öyle bir şey yok diyor.
Buralar öyle değil. Buralar gemik gibi bina bu binalar.
Kemik gibi diyor. Bak bak iyi iyi. Giresun'un bayağı ucuna çıktık ama dışına olsun.
Ya asansörü falan da yeni yapıldı.
Evet canlarım. Anlaşmayı yaptık. Evi tuttum. Kontratımızı imzaladık. Bir de senet imzaladık. Seneti şöyle. Şimdi ben daha önce oradaki emlakçıyı tanıyormuşum. O da beni tanıyormuş. Çünkü daha önce biz şeyden çıkacağımız zaman <coughs> nefes alamayayım artık. Şeyden çıkacağımız zaman e, dubleks daireden başka bir evlere baktığımızda onunla tanışmıştık. Emlakçı da tanış. İlk baktığım evi istemedim. Bu şeydeki evi, e, şehir içindeki ev kırık döküktü. Onun parası on altı bin lira etmezdi. Hiç göstermeye de gerek duymadım. Girdim çıktım baktım yok. Ben gene bakarım dedim, çıktım oradan. Direkt şeye geçtim. Kızımın o taraflara. Onu, o da geldi, çocuk da geldi. E, o gelmeden önce, kızım, e, kızım gelmeden önce oranın yakınında, o şeyin emlak bürosunun yakınında şöyle üç katlı bir eve götürdü beni apartmana. Üstündeki adam bakıyordu, dedi adam e, evde dedi. Hanım evde dedi. Ha ben anladım. Hanım evde, evi göstermek için, ona telefon açmışım geliyoruz diye. Evi göstermek için kapıyı aç dedi, hanım evde. Ev gerçekten güzel bir ev. Yapılı, iki artı bir. Her taraf böyle aynen buranın parkeleri gibi yapılı. Tereyağı da güzel yapılı, yani mutfak dolapları. Gel gelelim ki aynı apartmanın içinde. Benim zaten sütten ağzım yanmış. Ayranı üfleyerek içiyorum, yoğurdu üfleyerek yiyorum ben.
Ee, o üç katlı apartman onlara aitmiş. Üç katlı daireler. Onlara aitmiş. Üst katta kendisi duruyor. Ben ikinci kat baktım. Bir kat daha var altta. Kadın da orada. Kadınla bir tanıştık falan. Ee, karışacak türden. O da. Bir buçuk sene zaten kiraya vermemiş. Daha önce şeylere kiraya vermiş. Ee, Afganlılara vermiş kiraya. Ondan sonra da daha vermemiş. Doğalgazı yaptırdıktan sonra, evin içini yaptırdıktan sonra bir buçuk senedir duruyor diyor. Bir buçuk sene. Bir buçuk yıldır. Belli. Dedim tamam dedim, biz anlaşmamızı yapalım dedim. Çok ısrar etti yani, bak şurayı da bak, burayı da bak şöyle. Tabii evini satmaya çalışıyor yani, satmaya çalışıyor yani mezacı anlamda. Evini göstermeye çalışıyor yani, al diyor. Tamam dedim. Ee, bir şey yapalım dedim, bir görüşelim, bir anlaşmaya gidelim, bir görüşelim, bir düşüneyim dedim. İndik. İnerken en dış kapıda dedim yok yok. Hayır dedim. Benim öyle bu annemlerin o tarafta sahil kenarında da vardı aile apartmanı. Ben e, ev sahibi o apartmandaysa, hatta akrabası bile olsa ben istemiyorum. Çünkü çok karışan görüşen oluyor. Çok karışılıyor. İstemiyorum. Öyle benim akrabalarım var, benim şeylerim var, gelenim gidenim var. Ee, bu, burası hep şey. Burayı, ben aslında var ya buraya girerken de ev çok gözümü kamaştırdıydı ama sıkıntıyla girmiştim ama. Anlıyordum bir şeyler var, bir şeyler olacak. Neyse çıkıyorum. Ee, dedim orada yok dedim, ben buraya girmem. Orası için diyor, hala oradayız bak. Girmem. Dedim benim bir üstümdeymiş ev sahibi, pat gelir pat şey yapar. Ben kimseyle, çünkü ben tanımadığım hiç kimseyle muhatap olmak istemiyorum. Bana komşu arkadaş lazım değil. Olmak istemiyorum. Daha önce de şey yaptım zaten. Tecrübe yaptım. Komşu arkadaş mı vardı şeyde? Ben istemiyorum. Ben çeliğimle, çocuğumla, ailemle böyle düz. İstemiyorum. Şimdi artık pandemiden sonra zaten komşuluk mu kaldı? İstemiyorum. He, tamam dedi o zaman. O hala bana diyor ki oraya bak çok güzel, bak tam sana göre. Diyorum yok. Bana dedi ki şehir işlerinde de var dedi evim dedi. Emlakçı. Burada da var dedi. Biraz daha şeyin dışında. Yani şehrin biraz dışına çıkıyor.
Burada da var dedi. Sen dedim beni önce şu o tarafa götür. Bakayım. Beğenmesem şehir içine bakarız dedim. Aslında şehir içini ben de istemeyeyim, Bahar da istemiyor şimdi. Artık sessiz sakin elit yer istiyor. Aslında ben seviyorum da Bahar için istemiyorum. Ben aslında şen şakraklığı seviyorum. Ama Bahar için. Gittik gördük. Size de burayı izliyorsanız onu izlemişsinizdir. İzlediniz. Evin içini hoşuma gitti. Evin içine e, tamam apartman eski bina ama evin içi yapılmış. Yapılı, kırığı döküğü yok. Hoşuma gitti. Bir balkonda şey, oraya da halı sererim. E, küçük küçük odalar, biri karanlık. Karanlık odaya halılarım, şunun bunun var, onları koyarım. Çamaşır asarım. Burada da aynı yapıyorum. Benim hoşuma gitti. İçim açıldı böyle. Sanki burada tutsam, şu an gene tutsaklığa geldim ben buraya. Sanki burada tutsağım oraya gidince böyle e, kanatlar koyverdi. Kelebek gibi açtı. Yüreğim açıldı. Deniz de görünüyor. Görebildiğimiz kadar görünüyor. Hemen ayağımın altında dolmuş. Hiç taksiye maksiye gerek yok. Hemen iki de adımlık yer dolmuş. Dolmuş, istediğin yere götürüyor seni. O yüzden e, oraya anlaştık. Ve imzamızı attık. Kontramız, kontratımızı imzaladık. E, ayın yirmi dördünden yirmi dördüne vereceğim. Ama bu ilk girerken tabii ki şeyi vereceğim. E, dedi o şeye, İBAN'a on iki bin lira yatır. Bundan sonrasını aydan başlayacağız dedi. Çünkü ben de ben maaşımı yirmi dörtte ancak veririm sana dedi. Tamam dedi. on iki bin lira İBAN'a yatacak. İBAN'la artık. İBAN'a yatacak. Ev sahibi orada değil. Ve e, on dört bin lira ona verdim. Hmm, şeye kira on dört bin lira. on dört bin lira şeye verdim, emlakçıya. Ondan sonra e, senet. Adamla telefonla konuştu. Adam dedi ki şey de al dedi, depozito. Dedim ki rica ettim. Hani aydan aya bak tam tek bir şeyini veririm hiç aksatmadan. Hani aylığını veririm ama benden şey almasın dedim, depozito söyle dedim. Almasın dedim, ben de bir dul kadınım dedim. Hani idare etsin beni dedim.
O da söyledi. Zaten diyor ki adam, burayı ben diyor. Adam kendi eviyle hiç ilgilenmiyor diyor. Bağ bırakıyor. Ben sadece diyor, biri çık, çıktı mı diyor, kiraya ben veriyorum. Kiradan çıkan beni buluyor diyor. Hani çıkacağı zaman. Kira tutulacağı zaman beni buluyor. Hani ben ilgileniyorum diye evde diyor şeyci, emlakçı. Ondan sonra adama dedi ki telefonda, sen dedi gel şey alma, biz senet alalım. Zaten dedi üç beş sene sonra dedi on dört bin liranın lafı mı olur dedi. Hani şeyi mi olur dedi. Hiçbir değeri kalmaz dedi. Elimize senet olsun dedi. Ben hep öyle yapıyorum dedi. Elimizde senet olsun dedi. Ee, evde kırık dökük çıkarken olursa yaptırmak suretiyle dedi. Yaptırdığın zaman şey alırsın dedi. Senetin gelir alırsın dedi. Ben zaten kırık dökük yapmam evi. Zaten ben sevmiyorum öyle bir evde yaşamayı. Ondan sonra tamam dedim. Onu da imzaladık. Senet imzaladık. Nakliyatı da şey yaptık. Anlaştık. Ee, onların tanıdığı kişi varmış, nakliyatçı. on bin liraya da nakliyatı anlaştık. Allah'ın izniyle bugünden itibaren, bugünden itibaren ben artık hür oluyor benim yüreğim. Bugünden itibaren e, toplamaya başlıyorum, toplanmaya. Bundan sonra canlarım ev taşıma vlogu gelecek hep. Evi toplama, eşyaları toplama, yerleştirme, temizleme, toplama yani nakliyat, işte nasıl başladıysak buraya gelirken aynı bu şekil başlıyoruz, devam ediyoruz. Aynı bu şekil. Artık benim o yüzden kim ne demiş, o şunu demiş, bu bunu demiş, o şöyle yapmış, bu. Benim hiç umurumda değil. Ben ne nefesimi tüketecek, tüketecek başkalarına nefesim var artık, ne de zamanım var. Ne de ömrümü tüketecek zamanım var. Ben evime, kendi evimle haşır neşir olacağım. Ben evimi şimdi yeniden bir ev kuruyoruz. Bu stres inşallah bu şeyler de başımdan gidecek. Çünkü artık daha kimseyi gale almıyorum. Çünkü kendi işimle uğraşacağım artık. O yüzden artık ev vlogları, ev taşıma vlogları gelecek bundan sonra. Sizleri öpüyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Nasıl yerleşiyoruz, nasıl şey yapıyoruz hepsini tek tek çekeceğim. Öptüm. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.